Sen onları değerlendirecek kapasiteye sahip misin? Sen futboldan bir kere ne anlarsın kardeşim? Futbolu, topu görsen karakola götürürsün bomba diye.
Sistanın başında bulutlar yarışamaz.
Çek dumanı ver brata. Bagdat, Bagdat, trafik Bagdat, yaşıyorum fast life. Turkish
Neredesin güzelim sevdiğim Dilara, gazel düştü dağlara Dilara, ayaz çöktü bağlara Dilara.
Eve kahve söylerken on kere on kere yazıyorum ki on kere yazıyorum ki pipet pipet sokabileceğim bir şey gönderin diyorum. Ya ben onu bardakta içmek istesem zaten evde yapar bardağa koyarım. Pipet böyle içince döküyorum. Pipet sokabileceğim bir şey istiyorum ya.
Dünyanın sonu geldi. Buzullar buzullar. Her yer oldu buz gibi. Buzullar buzullar.
Marmaray'dan nasıl inilir? İnmek istediğiniz durağa yaklaştığınızda kendinize uygun bir kapı seçin. Bu seçim tamamen opsiyoneldir. Sonra Marmaray tamamen durup kapılar açıldığında seçtiğiniz kapıdan adımınızı atıp dışarı çıkın. Marmaray'dan böyle inilir.
See, I'm back on my. Yeah. See, I'm back on my bullshit.
Bu bir savaş ilanıdır.
Senin ben o aç karnını sikeyim he.
Erik yeme nezaketi. Özel ve resmi davetlerde bilhassa büyük erikler çatalla sabitlenir, bıçakla küçük dilimler halinde kesilir, daha sonra çatalla yenir.
Hadi kalk gidelim hemen şu anda. Kapat telefonunu, bulamazsın arayan da.
Konamadıysa unutmadım nedeni hiçbir aşka sığamadıysa.
Eski fotoğrafların var oldular. Damla damla damla.
Büyük yürü. Yürü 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 yürü. Asansör kullanma, merdiveni çık. Çabuk çabuk çabuk.
Aslan yeğenim benim. Aslan yeğenim benim.
Atiba, Biglia müthiş, Emrah Baba, Belhanda, Valencia, Pogba.
Porno!
Hiç aşık oldun mu?
Bir kere.
O kadar mı?
O kadar.
Sonra hiç kimse olmadı mı?
Oldu. Ama aşık olmadım.
Neden ama?
Çünkü bir kalp bir kere sever.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok
Biraz Kebu yaklaşıyor felaket. Ver göğsünü gez bütün alem. Çekemez konuşur el alem. Delikanlı görsün bu mahalle. Alev alev alev.
Kadın haklarını kaldırsınlar, incelesinler. Gerçekten söylüyorum bak. Erkekler gidiyor, atıyorum bir şey yapıyor. Polise gidiyor, şikayetçi oluyor. Polis ne yapıyor? Seni ya uzaklaştırma veriyor sana ya cezaevine atıyor seni. Karını gidiyorsun, kendi karını dövemiyorsun veya bir laf söyleyemiyorsun. Bunlar çok yanlış bir şeyler.
Bunu da atın o zaman hocam. Bu da geçsin o zaman. Bu da bunu da atın o zaman. Elebaşı bu hocam. Bunu niye atmıyorsunuz?
Celebrity by their hair.
Billie Eilish.
Yeah, Billie Eilish.
Billie Eilish.
You guys are fast. <laughs> Locked in?
Yeah, locked in.
I'm sorry. What? It's me. Sanma ki bu hayat.
Bir sana, bir bana, iki sana, iki bana.
Üç sana. İki, üç bana. Dört sana. Bir, iki, üç. Neyse. Önemli değil ya. Benden yana helal olsun. Senin canın sağ olsun.
Demek ki benim takipçilerim genelde Galatasaray. Ne yapsam ben de mi Galatasaray'a geçsem? Sizin için takım değiştirebilirim. Sizin için her şeyi yapabilirim.
Abi gidelim mi?
Beni çağırmadı ki.
Ama ilginç karılar vardır orada.
Oğlum beni çağırmadı partiye, beni çağırmadı.
Olsun, biz yine de gidelim.
Lan oğlum beni çağırmadı partiye.
Tamam da yine de gidelim.
İstemem. Gözyaşını sildin, mendilin olayım. Koy beni gömleğinin sol cebine.
Makineye bir asılmış yedi tane leş.
Eren merhabalar, nasılsın?
İyi, sen nasılsın, sen kimdin?
Ee, şu an Elif yanımızda, karşımızda da on bin tane seyirci var. Sanırım Elif'le aranızda birazcık böyle bir sıkıntı var. Biz de senden bir özür e, olsun diye bir şarkı söylemek istiyoruz. Dinler misin bizimle?
Yok abicim, şu an müsait değilim.
Siz benim otuz beş yıllık eğitim açlığımı söndürün. Ben de sizin yirmi beş yıldır cinsel açlığınızı söndüreyim.
Renk de veriyorsun bana. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Süper süper, en güzel bölüm başlıyor. Yanıma uzan seyredelim.
Eşref abi rüyayı ilk gördüğünde karnında başlayıp yavaş yavaş kalbine çıkan sıcaklığı henüz fark etmemiş.
Benden iyisinin amına koyayım, düşürmedim hiç vites. Sen hiç gelmedin ip hesaba, vizyon babadan miras. Gencolarım da.
Bana düşlerimi geri ver, gerisi hep sende kalsın.
Beş, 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 beş.
Umutlarımı sattım, ümitlerimi bana hiç sormayın sakın.
Makineye bir asılmış yedi tane leş.
Geldi başıma bir kere, unutmadım ya bir kere. Hatırladım da çok kere ve evimi verdim sellere. Ve yüzümü döndüm çiçeklerin yüzünü döndü yerlere. Ve el salladım ellere, elim elden ellere. Tezene değer tellere ve kor düşer yüreklere. Günaydın peşime takılıp düşmeyen elemlere. Yol yarısı kırılıp düşen kurşundan kalemlere. Yolda yolcu yoldaş arar varmadan alemlere.
Более нервно выглядел автомобиль сейчас Артема Перепелицы, но под конец отъезжает, и Паша не смог его прессинговать до конца. И размывается автомобиль Артема, улетает колесо, пытается поймать его сейчас оператор Фокуса. И обратно воз... Да! Вы видели, что было сейчас?
Uyanmak zor sensiz, gel rüyalara sor.
Bakkal! Konya şekeri yedemeyecek.
Ahmet! Ahmet! Öpüyor kanka!
Bağlamasın cebin deliktir. Bir dediğin iki, iki dediğin de birdir. Rahatsız edenleri bana bildir. Anladın bro, doğru ve baba birdir.
Yapacağım. Alo, telefonum sana açık. Kim o? Arabamın üstü açık.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar param.
Kartı posta yoluyla geldiği için şeyde kaldı. Arabanın torpidosunda hemen bir şeyin arasına soktum.
Baba ben solucan olsam beni yine sever miydin?
Dayın borç istiyor, aradı mı sizi hiç?
Evet baba, annemi aradı. Bugün konuştular hatta baya.
Bunların ben sülalesi.
Seçimin ertesi gününde onların telefonları acı acı çalacak. Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Ben Kemal, geliyorum. Umutsuz olmak için hiçbir neden yoktur.
Kimi de can feda, kimi bir elveda diyemeden de bitirebiliyor. Görmeyeli ne çok oldu, Demişsin.
Heyecan her yaşta güzel bir şeydir. Ama her durumda sonu güzel bitmez. Tutkuyla atılan yanlış adımlar insanı felakete sürükler. Bazen anlık heyecanlar ömür boyu yük olur insanın sırtına.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından.
Anladım her şey.
Arda Güler! Arda! Ne güzel gol! Süper gol! Arda!
Elde vardır bir tek oğlun kanlı beresi. Gelir anam gelir desem desem yalandır.
Dermanısın her derdin, yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari, son bir çarem olur. Uyanmak zor sensiz, gel bir rüyalara sor. Kendime zor geldim, elini kalbine koy. Utanmıyor gözlerimin içine batarken. Ciğerim mahvoluyor, hayallerim kendimin dibine batarken. Ellerim kayboluyor, ayrılığın yaramızın üstüne basarken. İçime dert oluyor, ben bahar görmenin bir yolunu ararken. Kışımız sert oluyor.